Koydum ben bir yalan uydurdum.
Evet arkadaşlar, bugün takipçilerin, evet, tamam, onun videosu var diye.
Sevgimi ikilerle.
Takipçiler bana bir şeyler veriyor serisine devam ediyoruz. Bana 10 trilyon para verecek takipçi. Shit. Tamam, kabul edelim. Kabul edelim. İsmini de şöyle göstereyim.
Hey kız çocuğu. Bana bak. Şişt, şişt. Gel.
Paylaşmayacağım, paylaşmayacağım.
Şarkı söyle.
Dur bakacağım.
Burning bu.
Manifest şarkısı söyle.
Nasıl oldu? Dur.
Manifest şarkısı söyle.
Lan dur.
Bırak onu.
Sana alkış yok, anca finger snap. No tek güzel alkış yok. Sen gerçek sayende hepsi ettik senin için attım. Giderek konuştum sana.
Yavaş söyle.
Yüzüne parlattık. Sıfır sıfır kırarsın ya kalsın.
Başka bir şey söyle.
Oh, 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 oh. Zamansızlık ilk baştan git artık.
Peki.
<laughs> Ay be.
Ne oldu la? Evet. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Sen de videoya çıkmak istiyorsan işte abone ol, like at böyle. Takipçilerin isteklerini kabul ediyorum serisine çıkmak istiyorsan. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.